Merhabalar, Nur'un Mutfağı kanalı. Patateslerimi rendeledim. Şimdi içerisine bir adet yumurtamı, iki yemek kaşığı unumu ekleyip güzel bir şekilde karıştıracağım. Eğer sizler de benim gibi kahvaltı sofralarınızda farklılık arıyorsanız bu tarifimi mutlaka denemelisiniz. Hem çok kolay, pratik, üstelik çocukların da çok sevdiği bir tarif olacak. Çocuklu ailelere önerimdir. Bu ve bunun gibi birçok kahvaltılık tarifi kanalımda paylaştım daha önce. Eğer sizler de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bu ve bunun gibi birçok tarife kanalımda yeni videolardan haberdar olabilir, bana destek olabilirsiniz. Güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi ben bunu tavama alacağım. Ocağımın kısık gözünde beş dakika kadar pişmesini bekleyeceğim. Şimdi patatesimi tavama alalım. Tavama almadan önce bir çay kaşığı kadar tuzumu da ekleyelim. Tekrar karıştırıp şimdi tavama alabilirim. Tavamı ocağıma aldım. Çok az bir yağ koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Fırçayla yayıyorum her tarafına. Şimdi patatesimi içine ekleyeceğim. Şu şekilde düzleştireceğim.
Evet, düzleştirdim. Ocağımın kısık ayarında beş dakika kadar pişirip sonra diğer tarafını çevireceğim. Patatesimiz pişerken biz de diğer malzemelerimizi doğramaya başlayalım. Şimdi malzemelerimizi doğrayalım. Domatesten başlayalım. Domateslerimi halka şeklinde doğrayacağım. Siz içerisine farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Ben bugün sucuk, kaşar, biber ve domates kullanıyorum. Dilerseniz mantar, mısır, kapya biber bunları da kullanabilirsiniz. Damak zevkinize göre baharatlarını da ayarlayabilirsiniz. Domateslerimi doğradım. Şimdi tabağıma alacağım domateslerimi. Domatesimin ardından aynı şekilde biberimi de doğrayacağım. Ben köy biberi kullandım. Sivri biber de kullanabilirsiniz. Bu şekilde yarım ay şeklinde doğrayacağım. Sıra sucuğumda. Sucuğumu da yine halka şeklinde doğrayacağım. Siz istediğiniz şekilleri de verebilirsiniz. Son olarak kaşar peynirimi de rendemin büyük gözüyle rendeliyorum. Evet, benim doğrama işlemim bitti. Şimdi patatesim pişmek üzere, alt üst edip malzemeleri üzerine dizmesi kaldı. Şimdi patatesimizi kontrol edelim. Patatesimin bu tarafı pişti. Şimdi diğer tarafını çeviriyorum. Çevirdiğim tarafa malzemelerini koyacağız. Gördüğünüz gibi patatesim dağılmadı. İçerisinde bulunan yumurta ve un sayesinde güzel bir şekilde tabak sayesinde çevirdim. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı kadar ketçabımı sürüyorum her yerine eşit bir şekilde. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Özellikle çocuklarınızı çok mutlu edecek bir tarif. Hafta sonu kahvaltılarına da oldukça yakışıyor. Sizler de denemelisiniz mutlaka. Evet, bol bir şekilde sürdüm ketçabımı her yerine. Şimdi rendelemiş olduğum kaşarın bir miktarını alt kısmına serpiştiriyorum. Geri kalan kısmını en üst tarafına serpiştireceğim. Domateslerimi dizeceğim.
Evet, domateslerimin ardından sucuklarımı da istediğiniz gibi süsleyin, istediğiniz gibi dizebilirsiniz. Söylediğim gibi farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Gayet pratik ve çok lezzetli olan bir tarif. Ben kekik kullanıyorum. Kekik zaten pizzanın olmazsa olmazı. Bu tarifimize de çok yakışıyor. Sizler de deneyin. Evet. Yeşil biberimi de aralarına serpiştireceğim. Son olarak geri kalan kaşar peynirimi de üzerine koyacağım. Yine aynı şekilde ocağımın kısık gözünde beş dakika kadar pişmesi yeterli olacak. Sonrasında servise hazır edeceğiz. Evet, şimdi ocağıma alabilirim. Ben pizzamı e, ocağıma aldım. Ağzına da bir kapak örttüm. İçinin iyice çekmesi için beş dakika pişmesi yeterli olacak bizim için. Kıstım ocağımın altını. beş dakika sonra görüşelim. Evet, benim kahvaltılığım pişti. Servis tabağına aldım. Çok lezzetli ve çok da güzel görünüyor. Denemeye değer bir harika bir lezzet oldu. Mutlaka denemelisiniz. Pizza görünümlü kahvaltılığımı deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Afiyetle kalın, hoşça kalın.